Lazımdır. Erkek hanımını yatağa çağırdığı zaman kadın da eğer ki ilişkiye gireceği zaman engel teşkil edecek bir sorun olmayacak, bedenine, kendisine ilişkiden dolayı zarar olmayacaksa ilişkiye girmesi vaciptir. Eğer reddederse Allah'ın gazabına maruz kalır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir erkek karısını yatağına çağırır da karısı gelmez ve erkek ona dargın olarak gecelerse melekler o kadına sabaha kadar lanet ederler. Kadın erkeği yatağa çağırır. Önemli bir mazereti olmadığı müddetçe ya da kadının kadınsal hastalığı olmadığı müddetçe yatağa gitmesi vaciptir. Gitmezse asi olup günahkar olur, Allah'ın gazabına uğrar. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim.